Ana ne oldu yine? Ne var ana?
Bilmiyorum kızım, Recep ağana dertleniyorum işte. İstemiyorum ben bu gelini. Aldınız getirdiniz yabancı gelin diye bana. İstemiyorum, Hüsniye kızı istiyorsun işte ben.
Ne yapan ana? Recep ağam onu getirdi. Olacak mı, ne yapacaksın? Giyecek, kuşanacak olacak.
Aman kızım aman, ayağına don giymiyor, başını ört örtmüyor, istemiyorsun, istemiyorsun.
Deme deme, vardır her şeyin bir çaresi ana. Ne? Geliyor ana. Ana çobana bakan da gelen ben de.
E kızım o zaman çobanın azığını da al götür de vebali çobana.
Aa Satana, seni gördüm iyi oldu.
Hayrola Emine kızım?
Anam pek dertli. Geldi bize bir teselli verme. Recep ağam duymuşundur.
Duydum duydum kızım. Akşam olsun da gelen bir konuşuverem ananla. Hadi kal sağlıcakla.
Ana çoban gitmiş davara. Bulamadım.
Ne oldu çobanın adı?
Ana ne yapar? Ona gayır buna gayır. Gitmiş çoban da yetişemedim.
E açmadı
Ne yapar? Ne yapar? Ona da mı kayıracağız gayrı?
Allah'ım yarabbim ya.
Ne yerse yesin. Ne yapan ana, ne yapan?
Kapıya bir bak hele Emre kızım.
Aa, hoş geldin Satana.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Selamün aleyküm Hatice kızım.
Aleyküm selam, aleyküm selam. Hoş geldin Satana, hoş geldin.
Hoş gördük, hoş gördük. Seni biraz dertli gördüm.
Hele otur buyur bakalım.
Bu dünyada dertsiz baş olmaz. Derdi olanın ahı dinmez. Anlat hele bir dinleyen derdini.
Ah ah Satana, duymuşsundur ya oğlan Erecep Alaman'dan bir kız getiriverdiydi. Huyu huyuma uymuyor, dili dilime uymuyor. Tutturuverdiler bir de düğün diye. Hiç istemiyorsun, istemiyorum ben bunu.
Ah Hatice kızım. Bak ne diyeceğim. Aşk bir güneşe benzer. Aşık olmayan gönül katı bir taşa benzer. Aşık olmuşlar, sevdalanmışlar. Sen oğlun Erecep'i nasıl seviyorsan onu da öyle seveceksin. Sen bir anasın, bağrına basacaksın. Sana durmak değil, düğün dernek kurmak yakışır. Ne düşünüp duruyorsun hala?
İyi dersin, güzel dersin Satanam. Ben yıllardır Hüsniye kızı peylediydim. Hüsniye kızı alacaktım oğluma. Şimdi Hüsniye kız ne olacak?
Bana bak Hatice kadın. Oğlun kimi sevdiyse gelinin odur. Sana durmak değil, düğün derneğini kurmak yakışır. Hadi bana müsaade.
E ben bir düşüneyim hele.
Düşünmesi yok. Bir an önce düğün hazırlıklarınıza başlayın.
Emne geçir kızım artık anayı.
Hadi ana Satana gene gel mi? Geçirdim ana.
Of of Emine kızım duydun. Herkes bana çekişi veriyor. Ne edeceğim bilmiyorum ben gale, ne edeceğiz, ne edeceğiz?
Ne edeceğiz ana gali düğünü yapacağız, düğün dernek el aleme karşı düğünleri yapacağız. Dosta düşmana karşı düğünü yapacağız. Erecep Aga bunu sevdi.
E kızım o zaman hadi şekerleri al git de köylüğünde de gel o zaman da akşama yapıveren kına gecesi.
Yapan dana.
Şekerleri.
Kız Zeynep ne yapıyorsun kız?
İyiyim de anam suya yolladı da suya gelemedim.
Ben de suya gelemedim. Duymadın mı? Erecep köye gelivermiş.
Ha duydum. Hem de yabancı bir kız getirmiş. Adı da ana mıymış? Anna gelin diyorlar. Alamana gittiydi ya Recep. Oradan getirmiş bu kızı.
Aa! Görüyor musun bak Hüsniye de pek sevdalıydı, pek seviyordu. Yazık oldu kıza.
Gönül kimi sevdiyse güzel oymuş. Bu sabah Hatice yengemlere gittim. Görüvedim Anna gelini. Pek güzel. Gülüverince gözlerinin içi gülüyor. Bana da bir sarıldı ki kardeşine sarılır gibi. Köydeki bütün kızlarla gelinlerle de tanış olmak istiyorum dedi.
Aa, bu gelin Türkçe'de mi biliveriyor?
Ha biliyor. Hem de pek güzel konuşuyor.
Kızlar ne yapıyorsunuz? Anne gelini mi konuşuyorsunuz?
Ha onu konuşuyor.
Aşağı mahallede Emine yenge şeker dağıtıyordu. Düğün var herhalde.
Çağırlarsa gideriz değil mi kız?
Gideriz gideriz.
Kınamız var bu akşam buyurun gelin değil mi?
Geliriz geliriz. Hadi kızlar esbaplarımızı giyen de gider.
Komşular kınamız var bu akşam buyurun gelin.
Aferin Hatice kızım, sana yakışanı yaptın. Helal olsun sana, düğünün hayırlı uğurlu olsun. Hani toplanmamışsınız da, enkileri toplayın.
Bakalım Emine kızım hadi. Hadi gelini de hazırla, telini de duanı tak da gelini de hazırla da gel o kuzum hadi.
Olacağı buydu. Sana da yakışan buydu Hatice kızım. Hayırlı uğurlu olsun. Allah tamamını erdirsin. Ne diyelim?
Amin, amin. Allah razı olsun. Ah Satana, sen bu bilgi hallerinle herkese yol gösterirsin. Benim de içime su serptin. Allah razı olsun. Başladık düğüne. Allah sonuna hayır getire.
Hayırlı olur inşallah. Hayırlı uğurlu olsun.
Hoş geldiniz komşular, hoş geldiniz.
Aralarında meydan görünsün. Allı yengelerim adım adım yürüsün. Ak bezimi şimdi bürüsün. Şimdi bürüsün allı yengem. Ocağa koydular çam çırasını. Elime yaktılar el kınasını. El kınası kara olur. Yaktıkça yüreğim yara olur. Yara olur, yara olur. Ah anam yüreğim yara olur.
Ha kızım bu kınaları dağıtın hadi ikiniz.
Hatice kızım, geline ne takıyorsun? Hadi bakalım takılarını ver.